Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Sıcağı sıcağına kap açıklaması geldi. Kafamızdaki soru işareti en azından Onana'nın Trabzonspor'dan sezon sonuna kadar alacağı ücret açıklandı. Birazdan bu rakamı sizlerle paylaşacağız. Biraz fazla buldum mu derseniz bence fazla. Çok riskli bir Trabzonspor transfer yaptı. Dediğim gibi inşallah Uğurcan'ın yeri dolar, Uğurcan'ın eksikliği hissedilmez. Bu para çok konuşulmaz. Ama eğer oldu da iyi bir performans sergileyemez, Manchester United'daki o başarısız ya da o hatalı gollerine devam ederse Onana arkadaşlar çok konuşulur. Ama inşallah diyorum ya, aldığı ücretin karşılığını verir. Bu arada Uğurcan Çakır'dan konu açılmışken Galatasaray bir video yayınladı. Enteresan arkadaşlar. Bakın bir ay önce eşiyle çocuklarıyla Trabzonspor formasıyla çektirmiş olduğu fotoğrafları sosyal medya hesabında paylaştı. Çok değil belki, arada bir ay daha yok. Bu kez Galatasaray formasıyla eşi, kendisi, çocukları. Hani kendini anlarım, Galatasaraylı, Galatasaray için mücadele edecek artık Galatasaray futbolcusu. Eşini de bir nebze olsun anlarım ama mesela ben olsam orada Trabzonspor formasıyla çocukları şey yapardım. Ha bunu Galatasaray yayınlar, yayınlamamaz ayrı bir mevzu. Ya da çocukları bu işe çok fazla bulaştırmazdım. Neden derseniz arkadaşlar, ben her zaman söylüyorum. Bakın arkadaşlar, Trabzonspor bir futbol takımından çok ötesi. Ama her zaman söylüyorum. Bakın sevecekseniz buradan, kalpten seveceksiniz. Yoksa öyle çakma sevgilerle, çakma Trabzonsporluluklarla hiç kimse bir yere varamaz. Sadece insanları uyutur geçersiniz arkadaşlar. Bakın ne dedi? Ben Trabzonluyum, ben Trabzonsporluyum ama bu kadar hani çocuklarını da dediğim gibi gitmesi, oradaki röportajları 15-20 gün önce ya çocuklarıyla o güzel fotoğrafı paylaşıp 15 gün sonra farklı bir camia, yani çocuklar belki Trabzonspor sevgisiyle büyüyeceklerdi ama artık o çocukların elinden o Trabzonspor sevgisi de arkadaşlar alındı. Çünkü niye? Çocuk bir baktı Galatasaray forması, babam Galatasaray'da. Yani artık o çocukların Trabzonsporlu olma olasılıkları tamamen ortadan kalktı. Demek ki Uğurcan'ın içinde de bir şey vardı. Ha bu arada yeri gelmişken şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Biz Uğurcan'la ilgili, bakın perde arkasında çok farklı şeyler var. Uğurcan birileriyle görüşüyor dediğimiz zaman bizi toplumun önüne attılar arkadaşlar. Yok başkanımızı yedirmeyiz, yok şunu yapmayız, yok Uğurcan böyle bir adam değildi. Ne oldu arkadaşlar? Kim haklı çıktı? Keşke biz haklı çıkmasaydık, Uğurcan da bir yere gitmeseydi ama biz öyle boş karından konuşmuyoruz arkadaşlar. Biz 32 yılımızı verdik. Öyle teyitsiz bir bilgi olup da burada ortalığını alev, yangın yerine çevirecek karakterde bir insan değilim. Çok şükür arkadaşlar. Mesleğimizi de iyi yaptığımızı düşünüyoruz. Uğurcan mevzusu da gelmişken böyle bunu da açıkladık. Şimdi arkadaşlar Önce kap açıklaması, ardından bugün ilk kez benim sizlerle paylaştığım bir isim vardı. Çok şükür gündemi yine belirledik. Ahmet Kutucu. İlk kez bugün Trabzonspor'un oyuncuyla Galatasaray'la görüştüğünü sizlere söylemiştim. Bugün her tarafta yayıldı arkadaşlar ama önce merakla beklediğiniz o kap açıklamasına gelelim. Şimdi arkadaşlar 3 milyon 510 bin euro, dolar pardon, 3 milyon 510 bin dolar oyuncuya ödenecek olan net yıllık maaş. Artı hani sanki bonservisi elinde olan bir oyuncu almışız gibi 1 milyon 755 bin dolar da imza parası. Şöyle bir toplayalım. 5 milyon 265 bin dolar bana göre çok büyük bir rakam. Bu rakama Trabzonspor bir kaleci alabilir miydi bonservisiyle? Uğurcan'ın gideceğini bile bile, bakın bunu bilerek çok rahat bir şekilde Avrupa'dan da dahil Trabzonspor bunu alabilirdi. Ha, belki Uğurcan gitmez dedi. Belki ya kalır dedi. Uğurcan yapmaz etmez diye düşündüler ama Uğurcan'ın gideceğini arkadaşlar Sağır Sultan bile biliyordu. Çünkü ben yöneticilerle de bunu konuşurdum. Keşke hazırlıklı olsaydık dedim ya, şimdi öyle bir çıtayı yüksek bir yere koyduk ki arkadaşlar. Yani Trabzonspor tarihinin en yüksek maaşını alacak Onana. Diyorum eğer Inter Ajax'taki mücadelesini sergilerse bir problem yok. Helal hoş olsun deriz. Ama oldu da biz Uğurcan'ı aramaya başlarsak, inşallah aramayız. Hani ismen zaten çok zikretmeyiz de hani kalecinin kurtarış noktasında eğer sıkıntı yaşarsak bu para çok konuşulur. Ama diyorum bir kez daha, inşallah çok iyi konsantre olur. Inter ve Ajax'taki performanslı gibi iyi bir performans sergiler. Biz de bu parayı çok konuşmayız ama yine söylüyorum çok büyük bir para. Bakın çok ciddi bir kumar oynadı Trabzonspor. Çok ciddi bir riskin altına girdi. Açık ve net söylüyorum. Hani az bir rakam değil, bakın sadece maaş. Oyuncu gelecek, bu parayı alacak, cebine koyup hadi bana eyvallah diyecek sezon sonunda. İnşallah burada bir yıl içerisinde iyi anılar bırakır. İyi işler yapar, iyi kurtarışlar yapar. Biz en azından bir yılda da Onana diye bir oyuncu geldi, buradan geçti. Çünkü kendi kariyeri açısından önemli. Dedim ya, tarihinin en yüksek rakamını Trabzonspor maaş olarak futbolcu ödüyor. 5 milyon 265 bin dolar bugün çok büyük bir rakam arkadaşlar. Normalde orta seviye Trabzonspor'da hani Savic'i falan çıkaralım, 3-4 tane oyuncunun maaşı arkadaşlar neredeyse. Dediğim gibi çok fazla beklenti içine bizleri, taraftarları soktu bu yönetim bu parayı vererek. İnşallah oyuncu da bunun bilinciyle beraber ilk maç olan Fenerbahçe maçında dediğimiz gibi inşallah başarılı bir performans sergiler. Bu transfer artık hayırlı olsun. Ben yarın bekliyordum ama arkadaşlar demek ki Nwakaeme de gitti. Yani Devre arasına kadar Nwakaeme'nin durumu da demek ki arkadaşlar lisansı çıkarılmayacak. Federasyondan sildirilip yerine Onana 14. yabancı oyuncu olarak adını yazdırdı. Bakın bugün sabahtan beri söylediğim şey aynı. Yabancı transferi Trabzonspor yapmayacak. Kamuoyunda bir takım iddialar var. Bir takım isimler dolaşıyor sosyal medya üzerinden ama arkadaşlar bu saatten sonra yetişmez. Ha Trabzonspor'un aman aman bir yabancı konusunda arayışı da yok. Çünkü artık Sikan kalıyor. Artık Visca gitmek gibi bir düşüncesi yok. Kontenjan boşaltmak gibi bir kolaylığımız da olmadığı için yabancı oyuncu konuları bir tarafa. Bugün sizlere ben ne dedim? İlk kez bakın öğle saatlerinde Trabzonspor'un Ahmet Kutucu ile ilgilendiğini söyledim. Çünkü Galatasaray'dan oyuncu ayrılmak istiyor. Oynayabileceği, daha çok süre alabileceği bir takıma gitme arzusu içerisinde kiralık olarak Galatasaray'la Trabzonspor görüşüyor. Bakın olur ya da olmaz. Samet konusu hala sıcak. Ben de çok istemediğimi, çok sıcak bakmadığımı sizlere söyledim. Birçoğunuzun da çok sıcak bakmadığını görüyorum mesajlardan. Gelsin Trabzonspor maçlarına gitmem diyenlerin sayısı fazla. Ama Samet gelebilmesi için arkadaşlar biz Serdar Saatçi'den ayrılmamız gerekiyor. Bakın Serdar'dan ayrılmazsak biz bugün bu konuları yani Samet'i konuşacak bir durumla karşı karşıya kalmayız. Eğer Serdar oldu da yarın son gün bir takım dedi ki ya ben transfer yapamadım, bana stoper lazım, kolaylık sağla, oyuncuyu bana ver. Tamam o zaman dediğim gibi bakın Samet'in sözleşmesinde bilinen bir serbest kalır maddesi yok. Sadece sözlü olarak Çaykur Rizespor'a imza atarken yöneticilere şöyle bir ifade kullanmış. Trabzonspor'dan teklif gelir ise parantez içinde bana kolaylık sağlayın. Yani sözlü olarak evet bir sözlü konuşma, görüşme var ama kağıt üzerinde akit olarak bu görüşmenin olmadığını söyleyelim. Bu saatten sonra 3 tane yerli oyuncu alınabilirdi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sağ bek, yani yabancı olarak dolduramadığımız sağ bek, bir kenar forvet, işte Ahmet Kutucu'dan bahsediyoruz ve Serdar'a bağlı olarak Serdar giderse bir stoper ki o da Samet Akaydın. Dediğim gibi Ahmet Kutucu ile ilgili Trabzonspor oyuncu tarafıyla görüştü. Oyuncu tarafında bir problem yok arkadaşlar. Ama buradan tabii ki Galatasaray işini çözmemiz lazım. Onu sizlere söyleyelim. Ha son anda her şey olabilir. Bakın bu akşam bu transfer açıklanabilir. Ahmet Kutucu yarın açıklanabilir. Trabzonspor hayır ya gerek yok da diyebilir. Çünkü arkadaşlar o kadar çok ince hesaplar yapılıyor ki. Bakın birçok gazeteci arkadaş Ahmet Kutucu ismini çok dillendirmedi. İlk konuşan insan benim. Birçok arkadaşımız daha sonra dillendirmeye de başladı. Ama bu transfer olabilir de bakın ne diyorum, her an açıklanabilir bir transfer gibi de duruyor. Ama Trabzonspor oldu da düşündü, taşındı. Gerek var mı? Bu maliyetin altına girmeye gerek var mı? Bir de en büyük sıkıntı şu arkadaşlar. Yani Trabzonspor'un mevcut kadrosu da çok şişkin. Şişkin olduğu için de ister istemez arkadaşlar bazı oyunculardan bir ayrılık var. Yarın son gün mesela bana Arda'yı soruyorsunuz. Arkadaşlar Arda ile ilgili kararı tabii ki ben vermeyeceğim. Hoca verecek. Eğer düşünüyorsa, Arda'ya şans vermeyi düşünüyorsa Fatih Hoca kalsın. Ama sırf U19 takımı başarılı oldu, bakın 3-4 tane oyuncu aldık mesajını vermek içinse arkadaşlar futbolcunun geleceğiyle oynamayalım. Bırakalım kendini geliştirecek, kendini üzerine katabilecek, oynayabilecek bir kulübe gitsin. Biz de onu takip edelim. Ha bu yıl olmadı deyiz. Bir dahaki sene için en azından böyle bir planlama için. Bakın Salih'e de üzülüyorum. Yani Salih bu takımda Okay'dan çok mu kötü arkadaşlar, soruyorum size. Yani Serdar'dan çok mu kötü? Stoper olmadığı halde Baniye'den çok mu kötü soruyorum. Yani onun herhalde en büyük handikapı altyapıdan yetişi olması arkadaşlar. Altyapıdan değil de bir başka takımdan gelmiş olsaydı herhalde biraz daha fazla el üstünde tutulurdu diye düşünüyorum. Ama maalesef bir şov yapıldı. 13 tane oyuncu U19 takımı final oynadı Barcelona'yla. Çok büyük bir başarı. Türkiye tarihinde ilk kez Trabzonspor U19 takımı bu başarıyı elde etti. Ama bunun meyvelerini vermek adına bir görsel bir şov yapalım. 13 tane toplu imza. Dedi ki vay anasını be, en azından 5 olmaz ama 3 tane adam burada kalır. Devamlı değilse de ara ara süre alır. Hatta süreyi alan iyi kullanırsa devam etsin diye de düşündük ama maalesef arkadaşlar o ilk 4 maç itibariyle bu beklentilerimizin çok ama çok gerisinde kaldığımızı net bir şekilde görebiliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar tekrar hayırlı olsun. Onana Trabzonspor resmen bu transferi açıkladı. Bu bir ayrılığı da bize getirdi. Nwakaeme devre arasına kadar bizimle olmayacak. Artı Ahmet Kutucu ve dediğim gibi Samet Akaydın konusunda, ama diyorum bakın Samet bir oyuncu ayrılırsa, örnek veriyorum Serdar Saatçi giderse Samet Akaydın konusu masaya yatırabilir. Çok az bir süre kaldı. Artık 24 saat gibi bir süre var. Ahmet Kutucu ile ilgili Trabzonspor'un son anda bir hamlesi oldu ki bunu ilk duyuran isim bendim. Bakalım neler olur bugün ya da yarın bir transfer. Ben aldığım bilgi arkadaşlar şöyle bitmeye çok yakın. Ama Ahmet Kutucu mu başka bir isim mi bilmiyorum ama benim aldığım bilgi Ahmet Kutucu'yla çok ciddi mesafe alındığı yönünde, onu da söyleyeyim. Bu transferi bitirip sezonu kapatabiliriz. Transfer dönemini yabancı kontenjanı dolu. Bundan sonra yabancı oyuncu gelmez dedik. Bir Ahmet Kutucu transferiyle bitebilir ya da arkadaşlar hayır, Ahmet Kutucu'da son anda bir şey olur, almayıp sonra diyoruz hani fikir değiştirmeler oluyor. Almayıp sezonu bu şekilde de kapatabiliriz. Ama benim yine video çekmeden önce aldığım bilgi Ahmet Kutucu Trabzonspor'un bitirmeye kiralık olarak çalıştığı yönünde. Çünkü 5 küsür 6 milyon euro civarında bir bonservis ödeyerek Eyüpspor'a Galatasaray aldı. Tabii ki bedava verecek hali yok ama en azından onlar da kadro şişkinliğini indirebilmek adına. Biz de olur da Zubkov'da ve Olegbe'de bir problem yaşarsak kanatlarda ve forvette de oynayabilme özelliğine sahip olması nedeniyle hücum hattındaki isimleri de biraz yedekleyecek bir oyuncu gibi duruyor. Bakalım Ahmet Kutucu transferini Trabzonspor bitirebilecek mi diyelim. Burada videoyu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.